Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk YouTube videomu izleyeceğiz. Umarım fazla rezil olmam. Bakalım ne tepki vereceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda videodayız arkadaşlar. Yani ilk YouTube videoma girdim. Videoyu başlatıyorum. O zamanlar öncelikle nick'le bir başlayalım arkadaşlar. Açıklama yapmaya. O zamanlar nickim Gaflet Uykusu'ydu. Sonradan Mobloyun nickini döndüm arkadaşlar. Gaflet Uykusu nickini de zaten ben Mobloyun'a döner dönmez bir arkadaş kapmıştı. Hala da onda herhalde ama videolarımızı izliyorum artık hiç bilmiyorum. Yani yorumlarda falan da görmüyorum. O şekilde başlayalım bakalım.
Merhabalar arkadaşlar. İlk YouTube videoma hoş geldiniz. Bu kanalda bu şekilde kafa topu oynama gibi bir düşüncem var.
Hoş bulduk. İlk başlarda tabii Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar kısmı yok arkadaşlar. Devam ettirelim.
Yaklaşık bir 10-15 video çekeceğim. Eğer tutarsa devam ederim. Tutmazsa devam etmem herhalde. Bilmiyorum artık duruma
Tabii ki yani şu andan anladığınız kadarıyla tuttu arkadaşlar. Sizin sayenizde oldu. Çok teşekkür ederim hepinize. Yani ilk başlarda cidden düşüncem bu şekildeydi. İlk YouTube'a başladığımda dedim bir 10-15 tane video atayım. Eğer böyle izleyen olursa, benden video bekleyen olursa devam ederim. Ama işte 3 görüntülenme, 4 görüntülenme olursa veya böyle hep dislike falan alırsam bırakırım dedim arkadaşlar. O şekilde olmadı. Yani ilk 10-15 video sonra 200-300 izlenmelere çıktım. Video atmadım birkaç gün. Yani işim falan olmuştu. 2-3 gün video atmadım. Baktım benden video bekleyenler var. Yani sizden video bekleyenlerin olması cidden güzel bir his. Yani insanın cidden nasıl diyeyim hiçbir çıkarı olmadan bu işi yapası geliyor. O şekilde arkadaşlar.
göre bakacağız. Öncelikle
Çarımı tanıtayım diyordum.
çarımı tanıtayım.
Evet.
Yani uzun zamandır oynuyorum.
Hesabım da arkadaşlar bu şekilde.
Şu şekilde
Yani en güçlü karakterimiz Mystic Panda'ydı. O da kaç levelmiş bir bakalım.
göstersem daha iyi olacak sanırım.
Bir dakika, telefon kayıyor.
23 ay diyor da 23 ayın tamamında oynamadım bu oyunu doğrusu.
O da bir levelmiş arkadaşlar. Soldan gözüküyor.
Hani toplasan bir 7 ay 8 ay anca oynamışımdır. O şekilde. Karakter, en iyi karakterim bu Mystic Panda.
Aynen öyle. 1 milyonda taraftarımız var.
Gücü, taraftarı falan görüyorsunuz. Başarılar bu şekilde. Ay,
Bu arada sesim bayağı kısık geliyor arkadaşlar. Yani tabii ki ilk videonun acemiliğiyle sesin volümünü ayarlayamamışım.
yanlış yere tıkladım.
Seviyesini yani.
Yani level kaçtayız? 43'teyiz. 43'te bırakıyorum bilerek.
Bu arada
Hani 40'tan sonra bilerek
duyduğunuz gibi sesler tam bir katliam. Yani o zamanlar yani ilk videomda sesin nasıl çıkacağını hiç düşünmemiştim. Kulaklık falan takmadım. Direkt bu şekilde telefonu aldım elime. Videoyu çekmeye başladım. Telefonun mikrofon kısmı da yani nasıl diyeyim o kısma elim çok fazla gitmiş. O yüzden dolayı durmadan video içerisinde pat küt çat küt sesler gelmiş arkadaşlar.
level almamaya başladım.
Tam bir katliam olmuş yani.
Çünkü hani level ilerledikçe daha iyi rakipler geliyor.
Duyduğunuz gibi.
Hani en iyisi 40'tan sonra bu 2x DP'yi kullanmamak.
Aynen öyle. Katılıyorum.
Hani 40'a gelesiye kadar 2 kat DP'yi kullanın. Ama 40'tan sonra kullanmayın diye tavsiye ediyorum. Yani en iyisi o şekilde olur
Aynen öyle. Yani bu olayı arkadaşlar yani 40'tan sonra level almayın diye ben çoğu videomda söyledim. En son yani 50 levele gelince cidden yani insan nasıl diyeyim yani eskiden 250 bin taraftarla mega pakete ulaşırken şu anda 600 bin taraftarla mega pakete ulaşabiliyorsunuz ve insanın cidden etkinlik kasası gelmiyor. O yüzden yani hala da 50 levelin altında arkadaşlar varsa 50 level olacağım diye uğraşmasınlar cidden. Yani uğraşınca işte daha zor gelişmiş oluyorsunuz. Tabii artık zaten Kafa Topu 2'de gelişmek için vakit ayırmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 2-3 lira verdiniz mi zaten hesabınızı fulllemeye başlıyorsunuz 6 level karakterlerle. O şekilde videomuza devam edelim.
diye düşünüyorum. Yani 40'tan sonraki efsanevi karakterlerimizle bu düşük olan 40 kartlık olanların hepsini açtım. Şükür. Bir de üstüne 150 kart olan Mystic Panda'yı da açtım.
Şükür.
Sırada bunlar bekliyor.
Şuraya bak be.
İnşallah sizlerle birlikte bu kanalda bunları da açacağız.
Yıkım Lordu, Gök Muhafız, Kraken hiçbiri açılmamış.
İlk açılacak
Bakın inşallah sizlerle birlikte
sizlerle birlikte bu kanalda bunları da açacağız. İlk açılacak olan büyük ihtimalle Sihirdar.
sözümüzü tutmuşuz. Sizlerle birlikte açtık.
İnşallah açılır bakalım. Ve ilk videoya özel uzun zamandır bir sürü kart biriktiriyordum. Sizle birlikte açabilmek için.
Paket biriktiriyordum demem lazımdı.
Bunları açacağız birazdan. Bakayım onun dışında ne gösterebilirim. Kariyerde de 3365 toplam güç istiyor.
Daha 179.
O kadar olmadığı için maalesef burada tıkandık kaldık.
adımdaymışız. Yok 180.
Karakter açtıkça tabii açılacak.
Arkadaşlar bu arada bu kariyerde şu aşamada ben o kadar çok tıkandım ki bir dakika bakalım gücümüz kaçmış. 3003 gücündeyiz. 3365 yapabilmek için bayağı bir... Lan bu telefon niye kayıyor ikidir? Bayağı bir uğraşmıştım. Yani şurada ben rahat bir 3 hafta falan tıkanıp kalmıştım yani. O şekilde.
İlerleyeceğiz kariyerde de.
Şu anda 300'e yaklaştık.
O şekilde yani ortalama bir çarımız var, böyle çok güçlü de değil, çok düşük de değil. O şekilde. Neyse, kartlarımızı açalım. Bakalım bu efsanevi karakter paketi bir şey veriyor muymuş? Yok.
Çat put sesler neymiş böyle ya?
Hani diyor ya, ne denir onu? Hani şundan çıkması garantili falan. Genelde de kötü şeyler çıkması garanti oluyor da. Şu an öyle bir şey yok.
Vallahi öyle. <laughs> Eskiden bu efsanevi karakter paketi yazıyor ya arkadaşlar en alttaki.
Allah'a şükür. O yüzden açıyorum.
Markette onlardan veriliyordu ve üstünde yazıyordu işte, atıyorum iskeletor çıkması garanti, ateş kadın çıkması garanti. Yani garanti olmasa bizim için daha iyi yani, ateş kadını, iskeletoru biz ne yapalım o şekilde.
Bakın sihirdar çıkmasını çok istiyorum. Hani sihirdardan daha çok çıkmasını istiyordum. Dedik ve en az sihirdardan çıktı. Bakalım efsanevi paketimizi de açalım.
Sesler ne aman Allah'ım. Çat küt çat küt çat küt.
İyi, güzel.
<laughs> Daha kızgın palyaçomuz bile 4. seviyeymiş o zaman.
3-6 tane çıktı. İyi. Fena değil.
Bu arada şu kuyruğu bile çıkarmamışız arkadaşlar. Bir dakika. Ne kuyruktu o? Kafkas kuyruk.
3-6 tane çıktı. İyi.
13 hız veriyor.
Fena değil.
Kostüm paketi.
Bu arada kostümlerden sıradan olan bütün kostümleri biriktirdim. Büyük ihtimalle bakmadım ama ekstra diyor.
Evet.
Yerine altın veriyor.
Sıradan olanların hepsi tamamlanmıştı.
Aman elmas veriyor. Hani büyük ihtimalle bitirmişim sıradan olan bütün kostümleri. O yüzden elmas veriyor bana.
Ne oluyor? Aman yarabbim. <laughs> Şuraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Tam bir rezalet. Çat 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 çat. Dur orayı bir daha dinleyeceğim.
Sıradan olan bütün kostümleri, o yüzden elmas veriyor bana.
Çat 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 diye ekrana vuruyorum herhalde. Ey Allah'ım yarabbim. Bu neymiş böyle ya?
Yani bunlar da bu kadar çıkıyor ama nadirler hani hiçbir işe yaramıyor ya. Oyunda hani sadece görsel anlamda bu Android, voodoo, bu ev
Geçelim az ya. Fazla rezil oldum. <laughs> Evet. Dona dona ilerliyoruz.
sihirdarı yakın bir zamanda fullleyeceğiz.
Bir maç attığımız yere falan gelsek ya.
Yetenekli
Lan ne anlatmışım bu kadar.
veya 3 yıldızlı boyuttur. Onlar gelirse ancak geliştiririm diye düşünüyorum.
Daha büyük şefimizde yetenek bile yok arkadaşlar.
O şekilde bakalım, geriye zaten 2 tane efsane paketimiz kalmış.
O şekilde hala da bu o şekilde lafını kullanıyorum.
Onları da açalım.
Geçelim buralara biraz.
İnternet de biraz kötü herhalde.
Güçlerimi göstereyim.
Heh.
Güçlerde hani oyuna başlar başlamaz yaptıklarım şu şekilde. Direkt başlar başlamaz şunu kullanıyorum.
Evet. <laughs> İlk zamanlar ters yön görünmezlik.
Ne oldu, oyun dondu. Ha. Şunu kullanıyorum, ters yönü.
Tabi bıraktık o işleri.
İlk golümü öyle atıyorum. İkinci golümü de görünmezlikle atıyorum. Zaten hani bunları her maç kullanıyorum. Hani bir şey de kaybettirmiyor. Altınla alınan şeyler olduğu için biraz da kullanıyorum.
Aynen öyle, mükemmel taktik vermişim.
Hani görüyorsunuz altın 1 milyon.
Yani şu anda elmasımız falan bol arkadaşlar.
Harcanacak pek
Şu anda yani çok bir sıkıntı olmuyor özel güçlere elmas harcamak. Fakat yani eskiden elmas çok değerliydi. Yani gördüğünüz gibi zaten 64 elmasımız var, 356 zümrütümüz var. Yani zor kasılıyordu elmas biraz şu ana göre. O yüzden fazla elmas harcayası gelmiyordu insanın özel güçlere. Yani o yüzden de ters yönle görünmezlik kullanıyordum. Onda bayağı bir prolaşmıştım yani ters yön görünmezlik kullana kullana. O şekilde.
yeri yok. O yüzden bunları harcıyorum ben de. Onun dışında bak hani bakıyorum zor durumda kaldığım zamanlar görünmez top, işte buzlama, büyük kafa, buz top falan onları da kullanıyorum.
Telefon da kayıp kayıp duruyor.
Ki hani buz topu çoğu kişi şey zannediyor. Hani ne denir ona?
8. seviye yapmışım öyle.
Önemsiz zannediyor. Kullanmasını bilen cidden az kişi var. Buz top belki de en iyi özel güç diye düşünüyorum ben. Çünkü
Tabii bunu eski zamanlara göre söylüyorum arkadaşlar. Bu stop hem kalenize giden golü durduruyor hem de yani atıyorum karşınızdaki rakibi 7'ye 6 yeniyorsunuz. Aranızda bir fark var. Bu stopu kullanıyorsunuz. Maç tamamen sizde oluyor. Yani o vakit geçesiye kadar yani siz kazanmış oluyorsunuz.
hani çok şeye yarıyor. Nasıl diyeyim? Mesela adamı bir farkla yeniyorsunuz.
Burada da onu anlatmışım herhalde.
10 saniye kaldı.
Aynı kelimeler kaç ay geçmiş?
Burada adam öne de geçe.
Geçelim. <laughs> Nasıl aynı kelimeleri söyledim.
Bakalım başka gösterebileceğimiz bir şey kalmadı herhalde.
Bir maç falan atsaydım ya.
Ha, aksesuarları göstereyim.
Bu neymiş böyle?
Hiç bilmiyorum. Hani keşke <laughs> biraz daha alsaydım.
Ah be, kızıl pelerin.
40'a tamamlayamayacağız gibi.
Kaçmış? 5 tane kızıl pelerin kartımız varmış arkadaşlar.
Aksesuarlar bunlar var. Hepsinin zıplaması 10. Hani şu hoşuma gittiği için bunu kullanıyorum.
Hala da bunu kullanıyorduk ki geçen hafta değiştirdik kızıl pelerini çıkarttığımız için.
Aynı şekilde ayakkabıda da 2 tane onluk var.
Geçelim.
Bakalım.
Hiç maç atmamış mıyız ya ilk videoda?
Karakter şapka takmazmış.
Keşke bir maç atmış olsaydık.
Onu takmayacağız. Göster.
Getir
Ya ilk videoda genel olarak hesap tanıtımı yapmışım arkadaşlar.
2 atacak, güzel olacak. Hızla yarıyor yani bayağı.
Maç atmamışım.
Evet arkadaşlar, bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.
Şey yapalım en iyisi. Bu videoda maç atmamışız ama ikinci videomuza bir bakalım arkadaşlar. İkinci videomuzda maç atmışızdır herhalde. İkinci videoma bir geçelim. Evet gençler, ikinci videomuza geçtik. Bakalım burada nasıl maç atmışız. Sesi açık unutmuşuz tabii ki.
Ve süper güçte oyuncu küçük kale, küçücük kaleye golünü attı.
Ters yönü kullandık. Evet, sesi burada kısıyorum.
Evet arkadaşlar, sesi kıstım, çok ses geliyor. Ya ilk elden büyük kafa da ne bileyim yani.
Burada sanırım botla oynuyoruz arkadaşlar ve ben o zamanlar oyunda bot olduğunu bile bilmiyordum.
Ters yön kullanırsın da.
Yani karşımızdaki gerçek adam gibi konuşuyordum videolarda. Tam yani rezalet.
Arkadaş beni yeneceğine inanmış ya.
<laughs>
Yani adam için haksızlık yani.
Bu nasıl bir egoistliktir ya. Adam beni yeneceğine inanmış diyorum. Allah'tan hala o şekilde değilim. Yani burada demek istediğim şu arkadaşlar. Yani biraz tabii egoistlik falan da katmışım işin içine fakat yani ben o zamanlar kendimden yüksek bir rakip geldiği zaman direkt oyundan çıkıyordum. Yani oynamıyordum. Yani aynı şeyi rakibin de yapmasını istiyordum arkadaşlar. Yani rakip de yapmayınca aynı şeyi birazcık sinirleniyordum tabii. Yeneceğine inanmış tarzı konuşmam o yüzden. Yani zaten diyorum rakibe hani haksızlık olmuş. Yani Android'e karşı Mystic Panda.
Ters yön kullanırsın da.
O zamanlarda tabii Mystic Panda'nın bir leveli bile değerliydi bizim için. O şekilde.
Arkadaş beni yeneceğine inanmış ya. Yani adam için haksızlık yani. Bende Mystic Panda var. Adamda ne o ne oluyor?
Daha
Android midir nedir ondan var.
karakterin adını da bilmiyoruz.
Fuzul Oto'yla günde 19 liraya otomobil sahibi olmak ister misiniz? He?
Neyse, kapatmaya gerek kalmadı. Sizlere bir de reklam izlettim arkadaşlar.
Var. Ama inanmış yani. Yeneceğine. Neyse en son ne diyordum ben? İki maçı kaybetmişim.
Ne diyordun?
Bu maçı alacağım. Sonra göreceksiniz, anlayacaksınız zaten.
Ha, burada arkadaşlar videonun adını da göstereyim.
Yani
Altın Yağmuru taktiği.
amaç şu. Bir maç alıyoruz, iki maçı kaybediyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz.
Altın Yağmuru'nda nasıl hızlıca maç kasabiliyoruz?
Yani bu şekilde bir anda 3 tane maç yapmış olarak kabul ediyor oyun bizi.
Yani o yüzden hem daha çabuk hem de
Oyun da çok yavaş ya. Bu ne böyle?
ne, bu kadar niye oyalıyor ki bir insanı? Çık git oyundan kardeşim, yenileceksin.
Ha bak, demek istediğim şu arkadaşlar.
3
Yani burada demişim zaten.
Ya hani bu kadar niye oyalıyor ki bir insanı? Çık git oyundan kardeşim, yenileceksin. 3 saniyede 10 gol atabilirsen helal olsun ya.
<laughs> Yani burada tabii karşımızda bot varmış arkadaşlar.
3 saniyede 10 gol atabiliyorsan yürü git şeyde oyna. Real Madrid'de oyna ama.
Allah Allah. <laughs> Lafa bak.
Tabii o da onun tercihi, saygı duymak lazım.
Bu arada ne garip reklam çıkmış ya.
Şimdi iki maç aldık. Aman pardon. Bir maç aldık. Şu an iki tane maçı gelenlere salacağız artık.
Arkadaşlar ben utandım. Bu ne böyle ya? Garip garip şekiller. O şekilde arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.